Elhamdülillah bunu idrak eden, bunu yaşayan tabi nesiller var. Şanlı ecdadımız, evet, burada fedai can ettiler. Bu Üstad Hazretleri'nin şeyi öyle fedai can değil bu zamanda. Feda-yı hayat. Yani hayatını hizmete hadim kılmak. Ki öyle yani. Sabr ile, metanet göstererek, öyle. Bu asrın acip cereyanlarına karşı dayanarak, sabır göstererek. Yani nasıl? İstikameti bozmayarak, istikameti devam ettirerek. Şimdi bu hizmet, müsbet hizmettir. Yani ebedi alemi saadeti ve Allah'ın kazandıracak bir hizmettir. Onun için istikametli olacak mümin. Yani müstakim olacak. Öyle bu sırf böyle maddi bir memleket fethetmek demek değildir o. Hayır hayır. İstikametli olacak, takva sahibi olacak. Yani günahlardan içtinab edecek, emirleri de imtisal edecek. Allah ne emrediyor farzları? Mesela farzları yapacak, kebirelerden çekinecek, hizmete de devam edecek. İşte Cenab-ı Hak bu suretle onları muvaffak kılar. Tabi onları muvaffak kılar. Şimdi buna ihtiyaç var. Şimdiye kadar Risale-i Nur'un hizmetinde emsalsiz metanet gösteren tabi kahramanlar, hapislerden, taziklerden çekinmeyenler. Şimdi hamdolsun var, şimdi hamdolsun serbestiyet hasıl oldu, hakikati bilindi. Vatana, millete menfaatten başka, gelen nesle atiye huzur ve saadet vermekten başka bir şey olmadığı ortaya çıktı. Yok zaten ortak hakikatler okursun baştan nihayete kadar. Yani fiiliyat bakımından, netice bakımından böyle oldu. Elhamdülillah o şey kapakat. Bundan sonra tabi bu nuru yaşayanlar, bu hakikatleri imtisal edenler devam edecekler. Bununla da nesillerin imdadına koşulacak.